Artık benim bir şeyim var, benim bir şeyim yok. I have, I don't have demeyi öğrendiğimize göre şimdi birazcık dedikodu yapalım. Let's gossip ve başkalarından konuşalım. For example, Jennifer Lopez'i düşün. Jennifer Lopez'in neyi var? Kim Kardashian'ın neyi var? <laughs> Bunların güzel vücutları var. Öyle diyelim. Okay. Diyelim ki Kim Kardashian'ın güzel bir vücudu var. Kim Kardashian has, bak ne oldu? Have, I have, has oldu. Neden? Why? Çünkü because kurallarımız değişiyor. Yani bazı kişilerde örneğin I, benim bir şeyim var. Benim, biz hep verdiğimiz örneği verelim. Benim iPhone'um var. I have an iPhone. Ama ondan bahsediyorsam, onun diyorsam she kullanıyorum. Çünkü o kadınlar için o she. She has an iPhone. He yani erkek olan o birisinin he has an iPhone. Ama bizimse yani çoğulsa bizim, biz neydi? We. We have. We have. Sadece he, she ve it'te biz has kullanıyoruz. Şimdi sana birazcık örnekler vereyim. Örneğin Kıvanç Tatlıtuğ'u düşün. Kıvanç Tatlıtuğ'un nesi olsun? Kıvanç Tatlıtuğ'un kariyeri olsun. Biz de diyelim ki Kıvanç Tatlıtuğ'un kariyeri var. Bunu nasıl diyeceğiz? Kıvanç Tatlıtuğ'un bir şeyi var. O zaman biz Kıvanç Tatlıtuğ'yla başlıyoruz. Kişiyi önce bir başa oturtturuyoruz, koyuyoruz. Kıvanç Tatlıtuğ ya da he, ikisi de aynı. He o demek, onun bir şeysi var diyeceğiz. Ya da isim vereceğiz. Kıvanç Tatlıtuğ. Şimdi bir şey var diyeceğim için have ya da has kullanıyorum. Ama he olduğu için has, yani tekil ve he olduğu için Kıvanç Tatlıtuğ has neyi var? Bir kariyeri var. A career. Kıvanç Tatlıtuğ has a career. Diyelim ki başka birisinden konuşuyoruz. Bu da kim olsun? Başka bir bayan olsun. Jennifer Lopez olsun. Jennifer Lopez'in çok güzel saçları var diyelim. Nasıl diyeceğiz? Jennifer Lopez, kişiyi koyuyoruz kimden bahsediyorsak. Jennifer Lopez, J-Lo has beautiful hair. Jennifer Lopez has beautiful hair. Şöyle düşün ki sen kendinden bir örnek ver. En yakın arkadaşından bahset. Yani your best friend. Senin en yakın arkadaşın. Ben sana kendi en yakın arkadaşımı söyleyeyim. My best friend, benim en yakın arkadaşım has bir şeysi var diyorum. My best friend has an iPhone. Benim best friendimin iPhone'u var. But I don't have an iPhone. Ama benim iPhone'um yok. My best friend has an iPhone, but I don't have an iPhone. Peki bunu yaptık. Bizim, benim en yakın arkadaşımla benim e, neyimiz olsun? Köpeğimiz olsun. Köpek neydi? Dog. O zaman iki çeşit söyleyebiliyorum. Bizim diyebilirim ya da isim verebilirim. For example, önce isim verelim. My best friend ya da işte onun adı neyse Ayşe de. Ayşe and, Ayşe ve Ayşe and I, ben, have a dog. Bizim köpeğimiz var. Bir tane köpeğimiz var. Ya da Ayşe yerine she kullanabilirim. Öyle mi yapabilirim? Hayır. Direkt biz diyeyim. Bizim, bizim köpeğimiz var. O zaman we. We have, have, we have a dog. Bizim köpeğimiz var. Peki bizi yaptık. Onu yaptık. Onun şuyu var, onun buyu var. Diyelim ki sen bir e, birisi hakkında konuşuyorsun ve diyorsun ki hmm, onun arabası var mı? Does he have a car? Does she have a car? Does he? <laughs> Does she? <laughs> Bunda da soru soruyorsun. Var mı? Onun şuyu var mı? Onun buyu var mı? Ee, soruyu da sordun. Var mı? Onun şuyu var mı? Onun evi var mı? Does he have a house? Does she have a house? Bir şeyin var mı? Ya da soru sormuyorsun da bir şeyi yok diyeceksin. Şimdi negatife çevirelim. Şunun şunun bir şeyi yok. Yani he'de tutalım. Erkek birisinden bahsediyor olalım ve onun parası olmasın. Bunu nasıl diyoruz? Öncelikle kimden bahsettiğimizi başa koyuyoruz. He. Sonra bir şey yok demek için kalıbımı kullanacağım. Doesn't. He doesn't have. Diyebilirsin ki Allah Allah ama hani biz has diyorduk he'de? Evet ama o pozitifler içinde. He has money. Onun parası var. Ya da he doesn't have money. Onun parası yok. She has a husband. Onun kocası var. She doesn't have a husband. Onun kocası yok. Şimdi diyelim ki bizim e, neyimiz olsun? Bu şey bulmakta çok <laughs> zorlanıyorum. Çünkü herhangi bir şey olabilir.
AirPods diyelim. Apple'ın kulaklıkları AirPods. Birisine diyeceksin ki senin AirPods'ın var mı? Bekliyorum bunu de. Bunu dedikten sonra de ki onun AirPods'ı var mı? Kadın için. Şimdi de onun AirPods'ı var mı? Erkek için. Ve şimdi de hmm, bizim AirPods'ımız var mı? Şimdi bunları nasıl söyleriz onu yapalım. Senin AirPods'ın var mı? Do you have AirPods? Onun, kadın için olan. Onun AirPods'ı var mı? Does she have AirPods? Yine onun ama erkek için olan. Does he have AirPods? Şimdi de bizim AirPods'ımız var mı? Do we have AirPods? Şimdi de bunlara cevap verelim. Cevap derken yes no diye cevap değil ama diyelim ki benim AirPods'ım var. I have AirPods. Benim AirPods'ım yok. I don't have AirPods. Onun, kadın için olan AirPods'ı var. She has AirPods. Onun AirPods'ı yok. She doesn't have AirPods. Yine onun AirPods'ı var diyelim ama erkek birisi için diyelim. He has AirPods. Diyelim ki onun erkek için olan AirPods'ı yok. He doesn't have AirPods. Bizim AirPods'ımız var. We have AirPods. Bizim AirPods'ımız yok. We don't have AirPods. Peki ya onlar? Onlardan bahsediyorsak biz değil de onlar, başkaları. Onların AirPods'ı var mı? Do they have AirPods? Do they have AirPods? Onların AirPods'ı var. They have AirPods. Onların AirPods'ı yok. They don't have AirPods. Her zaman gibi sizi poison'a götürüyorum. Yani coffee. Ya da alkolden de bahsedebilirsin. Buradaki kahveyi herhangi bir kelimeyle değiştirebilirsin. It's up to you. Sana kalmış. Kahven var mı? Do you have coffee? Do you have coffee? Okay. Şimdi diyelim ki onun kahvesi var mı? Does she have coffee? Does he have coffee? Onların kahvesi var mı? Do they have coffee? Onların evde kahvesi var mı? Do they have coffee at home? Hmm, okay. Peki, bizim kahvemiz var mı? Bizim evde kahvemiz var mı? Do we have coffee at home? Do we have coffee at home?
Bonus olarak da şunu söylemek istiyorum. Birisine İngilizcen var mı, Türkçen var mı diye bunu direkt bu şekilde çevirmiyoruz. Yani do you have Turkish demiyoruz. Lütfen, böyle bir şey yok. Burada tam olarak onu çevirmemiz şöyle oluyor. İngilizce konuşuyor musun? Türkçe konuşuyor musun? Almanca konuşuyor musun? Do you speak English? Do you speak Turkish? Do you speak German? Böyle soruyoruz. Yani bu var mı kalıbını biz Türkçedeki gibi aynen dil, dil anlamında kullanmıyoruz. Bunda sadece bir şeye sahip olmak. Yani sen bir dile sahip olamazsın. Anlatabiliyor muyum? Yani o dil senin değil. Ama neye sahip olabilirsin? Telefona, AirPods'a. Do you have an Amazon account? Amazon'da account'un var mı? Ya da do you have Getir? Getir'in var mı? Do you have mm-mm-mm? Onun var mı? Does she have mm-mm-mm? Onun var mı? Does he have mm-mm-mm? Bizim var mı? Do we have mm-mm-mm? Onların var mı? Do they have mm-mm-mm? Sizin var mı? Do you have mm-mm-mm? Tam da bu şekilde. And our last example. Son bir example verelim ve bitirelim. Diyelim ki senin diş macunun var mı? Onun diş macunu var mı? Onun diş macunu var mı? Bizim diş macunumuz var mı? Bizim değil de sizin diş macununuz var mı? Senin diş macunun var mı? Şimdi diş macunu ne? Toothpaste. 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 Okay. O zaman senin diş macunun var mı? Do you have toothpaste? Onun diş macunu var mı? Does he have toothpaste? Onun diş macunu var mı? Does she have toothpaste? Peki sizin diş macununuz var mı? Do you have toothpaste? Bizim diş macunumuz var mı? Do we have toothpaste? Onların diş macunu var mı? Do they have toothpaste? Bu kadar. That's it. Gerçekten de bu kadar. Do you have? Do we have? Does she have? Does he have? Neyi varsa neyi yoksa onu soruyorsan onu söylüyorsun. That's it. İngilizcem şekil, önümden çekil, bitti. See you later, alligator. Bye.